Ben bir siyasetçi değilim. Ben bir Müslüman olarak gözlemliyorum. Ona göre değerlendiriyorum olayları. Ben neye bakıyorum? Mesela Ali İmran Suresi 105. Ne diyor Cenab-ı Allah? Kendilerine apaçık belgeler geldikten sonra parçalanıp ayrılan ve anlaşmazlığa düşenler gibi olmayın. Ben parçalanıp ayrılmıyorum ve anlaşmazlığa da düşmüyorum. Eğer yaparsanız diyor, parçalanıp ayrılırsanız ve anlaşmazlığa düşerseniz diyor Müslümanlar, işte onlar için büyük bir azap vardır diyor Allah. Niye bu belanın içine gireyim? Gerçek şu ki dinlerini parça parça edip kendileri de gruplaşanlar, sen hiçbir şeyde onlardan değilsin diyor Cenab-ı Allah. Bak. Gerçek şu ki dinlerini parça parça edip kendileri de gruplaşanlar, çeşit çeşit fırkalar, mezhepler, işte cemaatler, ayrılan ve birbirlerinde mücadele edenler. Sen hiçbir şekilde onlardan değilsin. Onların işi ancak Allah'adır. Sonra o işlemekte olduklarını kendilerine haber verecektir diyor Allah. En'am suresi 159'da. Müminlerden iki topluluk birbirleriyle mücadele edecek olurlarsa diyor Allah. Hucurat suresi 9'da bak iki topluluk. Ama mümin. Aralarını bulup düzeltin. Farz. Ben de aralarını bulup düzeltmeye çalışıyorum. Başarılı olurum olmam ayrı mesele ama bu ibadettir. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın diyor Allah. Ali İmran suresi 103'te. O dini dosdoğru ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin. Şura suresi 13. Bak diyor ki Cenab-ı Allah Şura suresi 14'te. Onlar kendilerine ilim geldikten sonra, yani Kur'an, yalnız aralarındaki tecavüz ve haksızlık dolayısıyla ayrılığa düştüler. Birbirlerine tecavüzde bulunuyorlar, haksızlıkta bulunuyorlar. Bunun sonucunda ayrılığa düşüyorlar. Eğer Rabbinden adı konulmuş bir ecele kadar geçmiş, verilmiş bir söz olmasaydı, Mehdi çıkacağı için, İsa Mesih ineceği için, dünya hakimiyeti olacağı için, İslam dünya hakim olacağı için böyle bir sözüm var diyor Cenab-ı Allah. Muhakkak aralarında hüküm verilmiş, iş bitirilmişti diyor. Kıyamet kopardı diyor Allah. Mahvederdim hepsini. Şüphesiz onların ardından kitaba mirasçı olanlar ise herhalde ona karşı kuşku verici tereddüt içindedirler diyor. Yani Kur'an acaba yeterli mi? Kur'an'da her şey var mı? Bak bağnaz İslam anlayışında olanlar Kur'an'ı yeterli görmüyorlar. Kuşku verici bir tereddüt içindeler. Kur'an'ı yeterli göremiyorlar. Meryem suresi 37'de Allah diyor ki içlerinden bir takım gruplar ayrılığa düştüler. Haramdır ayrılık. Artık büyük bir günü görmekten dolayı vay inkar edenlere diyor Allah. Allah inkar etme olarak görüyor. Birlik ve beraberlik farz. Hucurat suresi 9, şeytandan Allah'a sığınırım. Müminlerden iki topluluk mücadele edecek olursa aralarını bulup düzeltin.
Müminler ancak kardeştirler diyor Hucurat Suresi 10'da. Müminler ancak kardeştirler. Mümin olduklarına göre kardeşler. Öyleyse kardeşlerin arasını bulup düzeltin. Ve Allah'tan korkup sakının, umulur ki esirgenirsiniz. Yani Allah sizi esirger diyor, umulur ki. Enfal Suresi 1'de eğer mümin iseniz Allah'tan korkup sakının, aranızı düzeltin. Küskün, dargın, mücadele eden, birbirinden savaşan, birbirine düşmanlık eden, birbirinin açığını bulmaya çalışan, birbirini mahvetmeye çalışan konumda olmayın. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Yani Kur'an'a uyun diyor Allah. Enfal Suresi 1.